Şimdi bizde iki tür Cumhurbaşkanı profili belirdi. İkisinden de hemen hemen bütün vatandaşlarımız şikayetçi. Şimdi bir tipoloji şöyle. Mevcut hükümetin bütün yapıp ettiklerini onaylamamak, geri çevirmek, ona zorluk çıkarmak, çelme takmak. İkincisi de her getirdiğini onaylamak, noter olmak. Yani her getirdiğine çelme takmakla noter olmak arasında savruluyor bizim Cumhurbaşkanı profillerimiz. İsim vermek istemiyorum. Siz ne yapacaksınız? Çelme mi takacaksınız?
Efendim, Çankaya, yani Cumhurbaşkanlığı makamı ne otomatik onay makamıdır, ne otomatik veto makamıdır. Cumhurbaşkanlığına verilen anayasadaki görevler var. Anttaki içtiği anttaki hususlar var.
Yemine yemin var.
Yemine sadık kalacak, anayasaya sadık kalacak. Üstelik şimdi bu seçimlerle, yani 10 Ağustos seçimleriyle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı halkın oylarıyla seçilmiş olacak. Oradan da bir güç alacak. Şimdi bunlarla, bu hem anayasadan aldığı güç hem halktan aldığı güçle halkın milli birlik ve beraberlik anlayışını, nosyonunu ve birliğini, dirliğini savunacak durumda olmalıdır. Ve buna aykırı gelen şey varsa onu hükümetle konuşmalı, meclisle müzakere etmeli. Meseleyi bir anayasa mahkemesine havale edip anayasanın tekrar anayasa mahkemesinin değil, yani burada meclisle ve hükümetle, icra ile ve yasamayla iyi bir diyalog içerisinde kolaylaştırıcı olmasıdır. Yani bir kolaylaştırıcı rolü olmasıdır. Çünkü ne diyor anayasa? Diyor ki anayasanın uygulanmasını gözetmek. Gözetmek tabirini kullanıyor. Başka bir şey kullan diyor ki, diyorum anayasa hükmü, devlet kurumlarını işleyişini iyi, uyumlu bir şekilde işleyişini gözetler. Şimdi devlet kurumları bunlardır. Yani icradır, yasamadır, yargıdır. Bunlar Cumhurbaşkanı'nın bunların üzerindeki manevi etkisi, devlet reisi sıfatı, halk tarafından seçilmiş olması bunları kolaylaştıracaktır.
Cumhurbaşkanı adayı Başbakan Erdoğan farklı bir çizgi izliyor bu konuda. Diyor ki halk seçecek, bütün görevlerimi yerine getiririm. Hatta kendisi bizzat bunu söylemiyor ama AK Parti çevrelerine baktığımız zaman başkan seçeceğiz diyorlar, başkan.
Buna ne diyorsunuz?
Şimdi bizim anayasamızda böyle başkan tabiri yok.
Yok, evet.
Bunu kim söylüyorsa onu mesnedini göstermesi lazım. Şimdi anayasanın dışından bir güç, bir tarif, bir yetki kim kullanabilir? Yani anayasa gaspı olamaz. Böyle bir şey olamaz zannetmem. Yani böyle kimse buna talip olamaz. Bu gayrimeşru bir şey.
Peki başkan olmaya kalkmak anayasa gaspı mıdır?
Yok öyle bir şey. Başkanlık sistemi yok bizde. Cumhurbaşkanılık var, tarifi var. Anayasadan, bu mevcut anayasaya göre yapılacaktır. Bugün Sayın Meclis Başkanımızın da beyanatı vardı. Yani bu ABC. Yani bu ABC'yi anlatmak belki faydalıdır. Tekrar edeyim. 104. maddeye göre diyor ki Cumhurbaşkanı Türk Cumhuriyeti'nin başıdır. Milletin birliği, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin bütünlüğünün temsilcisidir. Anayasanın uygulanmasını gözetler, devlet kurumlarının işleyişini gözetler. Bunun dışında verdiği anayasa yetkileri bellidir. Yani işte başkomandandır, gerekirse Bakanlar Kurulu'na başkanlık eder falan ama bunlar yani ahval-i adiye değil, günlük işler değil.
Başkanlık eder.
Bunlar fevkalade haller.
Fevkalade olaylar.
Yani tarihimizde kaç defa Atatürk Başbakanlık, Bakanlar Kurulu'na başkanlık etti. İsmet Paşa kaç defa, rahmetli Bayar kaç defa, Sunay kaç defa, Evren kaç defa, Turgut Bey kaç defa, Süleyman Bey kaç defa. Yani Abdullah Bey ben hatırlamıyorum yaptığını bilmiyorum. Yani niye böyle?
Çünkü halk seçecek.
Ama o zaman anayasayı ona göre değiştirelim. Şimdi o olmaz yani anayasada olmayan yetkiyi kullanmak kimse. Şimdi Cumhurbaşkanlığı anayasa hükmüne göre başkumandanıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkumandanıdır. Ama dikkatle okursanız anayasayı diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi adına silahlı kuvvetlere başkumandanlık eder.
Meclis adına yapar yani.
Meclis adına yapar. Başka kimse adına, kendi adına yapmaz. Şimdi biz ta İstiklal Savaşı'ndan gelmişiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, İnönü kahramanı İsmet Paşa. Ondan sonra bir sürü asker şeylerimiz, cumhurbaşkanlarımız oldu. Şimdi yani hiç kimse çıkıp da kılıcını çekip de ben oturuyorum ordunun başına geçeceğim falan diyen olmadı yani.